Sen bilmezsin ama Oğuz Atay demişti. Sevmek, yarıda kalan bir kitaba devam etmek gibi bir iş değildi. İşte ben o büyük işe kalkıştım. Seni sevmek gibi büyük, kocaman bir iş. Yanımdayken gülümsemesine bakıp içimden bu şimdi benim mi diye çaktırmadan sevinmek. Ya da aradan çok zaman geçer. Bazen birkaç mevsim, birkaç insan, birkaç anı, birkaç acı. Her şey biter. Hesaplar ödenir. Defter kapanır. Sonra olmadık bir zamanda, olmadık bir yerde saçma sapan bir karşılaşma olur. Sonra bir şey olmaz. Çünkü hesap etmediğin bir kalbin vardır. O ne ayların ne yılların geçmişine aldırış etmeden ilk günkü gibi taptaze seviyordur. Omuzdan öpmek gibi bir şey var. Yüküne ortağım der gibi. Hep yanındayım der gibi. Öyle güzel. Eğer bu aşk değilse ben sana daha önceden kimsenin kimseye olmadığı bir şey oldum. Bir şey oldum.